Öncelikle herkese merhaba. Ateistler bağnazlar uydurma hadislerin doğrultusunda hazırlanmış olan Kur'an meallerinde Nisa suresi otuz dördüncü ayetini kadın dövmeye yetki veren ayet gibi sunarlar. Peki gerçekten Kur'an'da kadın dövmeye izin var mı? Şimdi bu konuyu inceleyelim. Kur'an meallerinin neredeyse tamamında darabe kökünden gelen idribuhunne kelimesi o kadınları dövün şeklinde çevrilmiştir. Bazısı da yumuşatarak azıcık dövün, acıtmadan dövün olarak çevirmiştir. Ancak kelimenin manası ve diğer ayetlerde kullanılış şekline bakıldığında durumun hiç de böyle olmadığı anlaşılır. Darabe kelimesi Arapçadaki en zengin anlama gelen kelimelerin başında gelir. altmışa yakın manası vardır. Örneğin seyahat etmek, vurmak, ortaya koymak, örnek vermek, muaf tutmak, mahkum olmak, kapanmak, açıklamak bu manalardan birkaçıdır. Eğer iddia edildiği gibi ayette geçen darabe kelimesi acıtmadan azıcık dövün manasına geliyorsa, aynı darabe sözcüğü aynı kipte Enfal suresi on ikinci ayetinde hiç acıtmadan parmaklarını doğrayın ya da hiç acıtmadan boyunlarını vurun anlamına gelmesi gerekirdi. Kelimenin manaları biraz daha açalım. Mesela kitap darp etmek Arapçada kitap yayınlamak demektir. Kitabı pataklamak değildir. Arapçada darp-ül evvel deyimi ilk yarattıkları anlamına gelir. İlk insanların dövüşmesi anlamına gelmez. Arapçada parayı darabe yaparsın. Yani parayı basarsın ama dövmezsin. Darphane buradan gelir. Arapçada çadır darp etmek, çadır kurmak manasına gelir. Çadırı dövmek manasına gelmez. Türkçe'de çalmak kelimesinin farklı manaları vardır. Radyo çaldım dediğinizde radyoyu kullandığınız manası da çıkar, hırsızlık yaparak çaldığınız manası da çıkar. Arapçadaki darabe kelimesi de buna yakın özellikler gösterir. Nisa suresi otuz dördüncü ayetinde geçen idribuhunne kelimesi idrit, çık dışarı anlamına gelir. İdrit buhunne ise göndermek, vazgeçmek demektir. Kesinlikle dövmek anlamında değildir. İşin garip tarafı ayetteki kelimeyi dövmek manası veren kişiler peygamberin eşlerini dövmediğini ve dövmeyi tavsiye etmediğini bildirerek Allah'ın hükmünü beğenmeyen, tavsiye etmeyen bir peygamber modeli oluştururlar. Rum suresi otuz birinci ayetinde evliliğin amacını bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda sevgi, merhamet koyması onun ayetlerindendir. Görüldüğü gibi evliliğin amacı sevgi ve merhamete dayalı huzurdur. Erkek kadını döverek huzuru sağlayamaz. Sonuç olarak ayette serkeşlik eden, iffetinden endişe edilen kadınların uyarılması, yatağının ayrılması ve fikren o kadınlardan vazgeçilmesi anlatılır. Dolayısıyla yapılan açıklamalardan anlaşıldığı üzere Kur'an'da kadın dövmeye izin yoktur.